Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kareköklü sayılarda işlemler konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz dört tane temel işlemimiz var. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Toplama ve çıkarmanın kuralı aynı iken çarpma ve bölmenin kuralı kendilerinde ufacık bir benzerliğe sahip ama yine de ayrı ayrı değerlendirilebilecek işlemler olacak. Sonrasında bu işlemlerde başarılı ve iyi olabilmek için arkadaşlar, eğer daha öncesinde köklü sayılarla ilgili kök dışına çıkarma, kök içine alma ile ilgili ufacık tefecik de olsa takıldığınız kısımlar varsa öncelikle oraları tamamlayacaksınız. Daha sonrasında bu konuya geleceksiniz ki işlemler konusuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Şimdi kareköklü sayılarda işlemler konumuzun ilk iş, iki işlemi toplama ve çıkarma. Toplama ve çıkarma işlemi için arkadaşlar bilmeniz gereken en önemli kısım kök içleri aynı olacak. Kök içleri aynı olmadığı sürece toplama ya da çıkarma işlemi yapamayacaksınız. Neden? Çünkü kök içleri aynı olan ifadelerin katsayılarıyla ben toplama veya çıkarma işlemi yapıyorum. Eğer kök içi aynı olmazsa benzer ifadeler olmayacağı için işlemi de yapamazsınız. Yani kök içlerini kendi arasında toplama diye bir durumumuz yoktur bizim toplama çıkarma işleminde ya da evet çıkarma işleminde. Yani burada yapmanız gereken şey şu. Kök içlerimiz aynı mı? Kök içlerimiz aynıysa katsayılarla işlem yapıyorum. Kök içleri aynı değilse gidip de kök içlerini toplamıyorum kesinlikle. O zaman kuralı yeniden tekrar ediyorum. Kök içleri aynı olan ifadelerin katsayılarıyla toplama veya çıkarma işlemi yapılır diyorum. Şimdi bakıyorum kök iki, kök iki, kök iki. Kök içleri aynı olan ifadeler. O zaman katsayı dediğimiz yerler biliyorsunuz ki buralar ve işaretleriyle beraber değerlendirebilirsiniz. En azından öyle düşünebilirsiniz. iki artı beşten yedi, yediden de altı çıktı. bir kök iki. Biliyorsunuz şıklarda bir kök ikiyi bulamayacaksınız. Neden? Çünkü biz sayılarda yanındaki bir çarpanını yok sayarız ve ne yaparız direkt? Sayının kendisini yazarız. Buradan şu sonucu da çıkarmanız gerekiyor. Demek ki size bir köklü ifade verildiğinde eğer yanında harici bir harici başka bir katsayı yoksa ya da hiçbir şey yoksa sizin tabirinizle burada aslında hiçbir şey olan yerde ne var? Bir sayısı vardır. Anlaştık mı? Sonra devam ediyorum. Kök içlerim aynı. O zaman katsayılarla işlem yapabilirim. Burası altı, burası yedi, burası eksi sekiz. altı, yedi, on üç yapar. on üçten de sekizi çıkarırsak arkadaşlar beş kök üç gelecektir. Buradayım. Kök içlerimiz aynı. Bakın bunun önünde hiçbir şey yok. Bunun önünde hiçbir şey yok diye burayı sıfır falan almıyoruz arkadaşlar. Ne alıyoruz? O zaman hiçbir şey görünmüyorsa katsayımız birdir diye alıyoruz. O zaman dört artı bir beş, beşten de iki çıkarsa üç kök beş gelmiş oldu. Devam ediyorum. Bakın bunların her birinin önünde ne var?
Bir katsayısı var. bir ile biri topladınız iki, ikiden biri çıkardınız. Ne olacak? bir kök yedi. Dediğim gibi bunu hiçbir zaman bulamayacaksınız. Bu şekilde gösterilme. Bu ne olacaktır? Kök yediye eşit olacaktır. Geldim buraya. Ne dedim ben? Kök içleri aynı olmadığı sürece toplama işlemine gidemezsiniz. Kök içlerini toplama gibi bir hataya lütfen düşmeyin. Yani bunun sonucuna ha, o zaman dışarıda toplayacak bir şey yok. E bunu da sorduğuna göre mutlaka toplanacaktır. O zaman ben içlerini toplayayım. iki artı üçten kök beştir diyeyim demeyeceksiniz. Çünkü neden? Kuralımız ne? Kök içleri aynı olacak. Kök içleri aynı olmazsa o soruyu orada bırakacaksınız. Cevabınız direkt bu olmuş olacak. Yani bunun cevabında ekstrem bir işlem yok. Kök içleri aynı olmadığı için bu sorunun cevabı direkt kendisi olmuş olacak. Anlaştık mı? Bu en temel kısmı. Şimdi bunun bir tık üstü bu sorular arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman kök içleri aynı değil. Direkt ben yukarıdaki gibi aa, o zaman bunu bir bırakayım demiyorum. Çünkü neden? Şimdi yukarıdakiyle burada sorduğum sorular arasında en azından şöyle bir, bir farklılık olduğunu görmeniz gerekiyor. iki ve üç asal sayılar arkadaşlar. Kök dışına daha fazla çıkamazlar. Çünkü zaten çarpanları gayet kısıtlı. Ama sekiz ve otuz ikiye baktığımız zaman en azından bir sayıların katsayısı, yani asal sayı değil e, ve kök dışına çıkabilir. Değil mi? Yani nasıl kök dışına çıkabilir? Tam kare olmasa bile en azından atıyorum beş kök iki yazabilirsiniz. Sallıyorum üç kök beş yazabilirsiniz tarzında kök dışına çıkarmalardan bahsediyorum. O zaman bu tarz sorularda eğer içerideki sayılar asal sayı değilse arkadaşlar bir kök dışına nasıl çıkıyor bir bakın bakalım. Kök sekiz nasıl kök dışına çıkacak? Ben direkt yazıyorum. iki kök iki. Kök otuz iki. dört kök iki. Buradan ne gelecek cevabımız? altı kök iki. Şimdi burada eğer kök dışına çıkarmayla ilgili bir sorunumuz varsa, eksik hissettiğiniz bir kısım varsa, bundan önceki videolarda zaten geniş geniş bol sorulu bir şekilde anlattım ben onları. O videolara dönüş yapın. Oradaki takıldığınız kısımları halledin. Sonra gelin buradan kaldığınız yerden işleminize devam edin. Çünkü dediğim gibi işlemler konusunda e, başarılı olabilmek için kök dışına çıkarmayla ilgili hiçbir sorununuzun kalmamış olması gerekiyor. Şimdi buraya geldim. yirmi yediye on iki. Bunlar asal değil. Ben bir kök dışına çıkarayım diyorum. Kök yirmi yedi, yirmi yedi nedir? üç kök üç. Kök on iki nedir? iki kök üç. Toplarsam ne olacak? beş kök üç olmuş olacak. Anlaştık mı? Kök on ikiyi az önce yazdım. iki kök üç. yirmi yediyi az önce yazdım. üç kök üç. kırk sekiz nedir? dört kök üçtür.
O zaman baktım ki kök içlerim aynı. Ne yapıyorum? Katsayılarla işlem yapıyorum. iki ile üçü topladım beş, dört çıkardım. bir kök üç. Dediğim gibi bu değil, bu. Cevaplar da bu olacak. Bu tamam sanırım. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar hem katsayı var hem kök içleri var ve kök içleri aynı değil ama katsayı verilmiş. Hmm, o zaman farklı bir şey mi yapacağız? Hayır, farklı bir şey yapmayacağız. kırk beş, yirmi ve yüz yirmi beş verilmiş. Öncelikle bunları kök dışına çıkaracağız. Kök dışına çıkaralım bakalım bunları. Bu nasıl kök dışına çıkacak arkadaşlar? üç kök beş diye. Bu nasıl kök dışına çıkacak? iki kök beş diye. Bu nasıl kök dışına çıkacak? beş kök beş diye. Şimdi buradaki üçler ve dörtler ne olacak peki diye düşünecek olursak şöyle olacak. Bunu çıkardınız. Bunun önündeki katsayıyı da buraya getirdiniz ve bunları bir güzel çarptınız. Burası dört. O zaman bu dördü getirdiniz işaretiyle beraber ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Bu eksi de zaten buraya gelmiş olacak. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? dokuz kök beş. Buradan ne geldi? sekiz kök beş eksi beş kök beş. Bakın kök içleri aynı olan ifadeler. O zaman katsayılarla işlem yapabilirim. dokuz, sekiz, on yedi. Ne yapacak? beşi çıkarırsak on iki kök beş. Aranan cevap olmuş olacak. Şimdi geldim bana göre en önemli sorulardan birine. Şimdi arkadaşlar bakın farkındaysanız köklülerin içerisinde bir sayımız var ve ben bu sayıyı çıkardıktan sonra dışarıdaki işlemi yapıyorum. Eğer bu işlem kök içinde verilirse tutup da yapmamanız gereken şeyi anlatıyorum. yüz on olarak çıkar. otuz altı altı olarak çıkar. yüz on olarak çıkar. altmış dört sekiz olarak çıkar. He, o zaman ben bunları çıkarayım. Ben buradan dört bulayım, buradan da iki bulayım. Bir de ben bunu bir güzel çıkarıp iki yapayım diye bir dünyamız yok arkadaşlar. Neden? Çünkü işlem önceliği denen bir kavram var. O da nedir? Önce kök içindeki işlem yapılır. Sonra kök dışına çıkarılır. Anlaştık mı? Ben şimdi burada çıkarma işlemini gösterdim ama toplama işlemi için de aynı şey geçerlidir. Eğer içeride toplama ya da çıkarma işlemi varsa siz bunları ayrı ayrı dışarı çıkaramıyorsunuz. Bu ayrı ayrı dışarı çıkarmayı çarpmada ya da bölmede yapabiliyorsunuz. Ama kesinlikle ve kesinlikle toplama ve çıkarmada ayrı ayrı sayıları kök dışına çıkardıktan sonra toplama ya da çıkarma yapma hakkınız yok ne yazık ki. Ne yapacağız arkadaşlar? Önce kök içindeki işlemleri yapacağız. yüz eksi otuz altı. Nedir bu? Kök altmış dörttür. Değil mi? Eksi yüz eksi altmış dört kök otuz altıdır. E o zaman altmış dört neyin karesiydi? sekiz. O zaman tam kare olduğu için sekiz olarak dışarı çıkacak. Bu da altı olarak dışarı çıkacak. sekiz eksi altıdan iki. Bakın arkadaşlar, buradakiyle buradakinin aynı gelmesi bu soruya ait olan bir durum. Tamam mı? Her zaman böyle bir şey gelmez ne yazık ki. Anlaştık mı? Yani şunu bana söylemeyin lütfen. Aa, burada iki geldi hocam ama burada da iki geldi. Demek ki tutar bu demiyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben size bir örnek vereyim mesela. En basitinden şöyle düşünün. Burada yaptığınız işlemin sonucunda dört bulurken burada yaptığınız işlemin sonucunda sekiz buldunuz. Bakın sonuçlarınız birbirinizden farklı. Tamam mı? Ya da şurada başka bir şey uyduralım. Mesela diyelim ki yirmi beş eksi dokuz artı yüz eksi otuz altı. Şimdi normalde işlemi yapsanız neler gelecek? İşte bu beş olarak çıkacak. Bu yapmamanız gereken şeyi anlatıyorum. Bu üç olarak çıkacak. beş eksi üçten burası iki geldi. Burası on olarak çıktı. Burası altı olarak çıktı. Buradan ne geldi? dört geldi. Değil mi? E o zaman toplarsak altı olur diyemezsiniz. Diyemeyeceğinizi şimdi göreceksiniz. Hemen şöyle üste doğru yapayım bunu da. yirmi beş eksi dokuzdan normalde buranın ne olması lazım? Doğru işlemden bahsediyorum şu anda. Kök on altı. Önce kök içini yapıyorum. Artı yüz eksi otuz altıdan altmış dört. Bakın burası ne geldi? dört. Burası ne geldi? sekiz. Topladınız on iki. E hani altı bulmuştunuz o işlemle. Gördünüz mü? Dediğim gibi bu, bu soruluk aynı sonucu vermiş olabilir ama kök içindeki sayıları ayrı ayrı çıkarmak, yani şu yapılan ifade başlı başına yanlıştır. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Önce kök içindeki işlemi yapacaksınız, sonra dışarı çıkaracaksınız ve emin olun ki şıklarda hem bu hem bu olacak. Eğer siz buradaki kritik durumu kaçırırsanız ne yazık ki cevap olarak buna gidip hata yapacaksınız. O yüzden ne yapmıyoruz arkadaşlar? Hata yapmamak adına yeniden söylüyorum kuralımızı. Kök içindeki işlemi yapıp ondan sonra dışarı çıkarıyoruz. Kök içindeki toplama ya da çıkarma işlemini yapıp ondan sonra işlemimize devam ediyoruz. Bu bu kadardı. Şimdi geldik köklü sayılarda çok fazla karşımıza çıkacak olan bir tane daha soru tarzına. Bu soru tarzları arkadaşlar yeni nesil soruların aslında temeli. Bunlar şu anda ben kural anlattığım için temel düzeyde ve kural bazlı sorular. Ama yeni nesil soruları yapabilmek için de zaten bu kurallara ihtiyacınız olacak. Şimdi yirmi beş nasıl dışarı çıkar? beş. Ardışık şekilde bu şekilde karekökler geliyorsa en içeriden başlayıp dışarı doğru adım adım kök dışına çıkararak yolunuza devam ediyorsunuz. Kök yirmi beş beş olarak çıktı. kırk bir eksi beş kısmındayım şu anda. Ne olacak burası? otuz altı.
Kök otuz altı. Şuradan üç geldi. Şuradan da şöyle yaptık. otuz altı nasıl dışarı çıkacak arkadaşlar? altı diye. altı artı üçten burası ne oldu? Kök dokuz. O zaman sonucum kaç geldi? Bakın üç. Soruyu yeniden yapıyorum. Burada toplaması çıkarması vardı. Sadece toplama verirse ya da sadece çıkarma verirse yöntem değişmiyor arkadaşlar. Kalıplar bellidir zaten. Ardışık şekilde karekökler vermiş. En içten başlıyoruz. En içten başla. Sola doğru devam et. Tamam mı? on altı nasıl dışarı çıkacak? dört. beş artı dört dokuz nasıl dışarı çıkacak? Kök dokuz oldu. üç. yirmi iki artı üç nasıl olacak? Kök yirmi beş. O da nasıl dışarı çıkacak gençler? beş diye. Bu kadar. Şimdi çarpma işlemindeyim. Çarpma işleminde giriş kısmını anlatacağım. Devamını diğer videomda devam edeceğim. Çarpma işlemi katsayılar kendi aralarında çarpılacak, katsayı olarak yazılacak, kök içleri kendi aralarında çarpılacak, kök içine yazılacak. Bakın toplama çıkarma işleminde kök içiyle ilgili bir işlem yapmazken çarpma işleminde kök içlerini de işleme dahil ediyorum ve bir ayrım yapıyorum. Kök dışları kendi aralarında, kök içleri kendi aralarında işleme alınır diye. Şimdi bakalım arkadaşlar, kök dışı ya da katsayı dediğimiz şey neresidir? iki ve beşin olduğu yer. Bunlar kök dışı ya da diğer ismiyle katsayı. Bunlar üç ve yedi kök içi. Tamam mı? Kök, e, kök dışları yani katsayılar kendi arasında çarpılır. iki kere beşten ne geldi? on geldi. üç çarpı yediden de yirmi bir gelecek. O zaman cevabım ne olacak? on kök yirmi bir olmuş olacak. Buradayım. E, hiçbir şey yok. İlla katsayı olmak zorunda değil ki arkadaşlar. Ne yapacaksınız? iki ile yedinin çarpımından kök on dörttür diyeceksiniz. Ha ama iş, asıl işin mantığı şudur aslında. Hiçbir şey yazmıyorsa nedir arkadaşlar buradaki sayılar? birdir. bir ile biri çarparsak ne olur? bir olur. bir kök on dört. O da yine neye eşit olacaktır? Kök on dörde eşit olacaktır. Devam ediyorum. iki ile üçü çarparsam altı. üç ile ikiyi çarparsam altı. Aa, burada bir tane katsayı var. Burada hiçbir şey yok. O zaman hiçbir şey yokmuş gibi duran yerde aslında ne vardı? bir vardı. bir ile üçü çarptık üç. Kök içlerini çarptık on beş geldi. iki, bir. O zaman üç kök on beş gelmiş oldu. Anlaştık mı? Devam ediyorum.
Katsayıları kendi arasında çarptım. on iki. Bunları çarptım. Kök elli. Ama şıklarda bu yok. Hata mı yaptık? Yok, hata da yapmadık. Ne yapacağız peki arkadaşlar? Bakın yukarıda verdiğim örneklerde bunlar kök dışına çıkamayan ifadeler olduğu için herhangi bir ekstra işlem yapmadım. Ama kök elli soruları belirli bir müddet sonra çözdüğünüzde zaten neyin dışarı çıkıp neyin dışarı çıkamadığını fark edeceksiniz. Kök elli dışarı çıkabilen sayılardan. Yani içerisinde bir tam kare sayı bulunduruyor. Mesela bunların hiçbiri bulundurmuyor tam kare sayıyı ama bu bulunduruyor. İçerisinde en az bir tane çarpan olarak tam kare sayı bulunduran ifadeler kök dışına çıkabilirler. O zaman elliyi ben ne yapıyorum? yirmi beşe iki olarak ayıracak olursam yirmi beş beş olarak çıkacak. Bu da iki olarak kalacak. O zaman kök elli yerine ben ne yazabiliyormuşum? beş kök iki. Bunu neden yazabildiğim önemli. Çünkü ben bunu yazdığımda katsayılar çarpım durumunda olacak ve benim istediğim cevap altmış kök iki olacak. Yani şıklarda kök dışına çıkabilecek bir ifade varken yaptığınız işlemde bu şekilde bir şık bulamazsınız arkadaşlar. Nasıl bir şık bulacaksınız? En düzenlenmiş haliyle sonuca ulaştığınız şıkkı bulacaksınız, tamam mı? Şimdi buradayım. dört ve beş çarptık yirmi oldu. Kök on beş ile altı çarptık ne oldu? doksan oldu. doksan içerisinde en az bir tam kare sayı çarpanı barındırıyor mu? Evet. Nedir o da? dokuzdur değil mi? O zaman ben dediğim gibi kök dışına çıkarma kısmında burada ufak bir hatırlatma yapmış oldum zaten. Bunu da hemen yazayım. üç kök on diye. O zaman buradan da yirmi kere üçten altmışı bulayım. altmış kök on istenen cevap olmuş olsun. Anlaşılmayan bir şey varsa lütfen dönütlerinizi sağlayın. Çarpma işleminin bu kısmında kaldık. Bir diğer videomuzda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.